Doğankent Belediye Başkanı Ulvi Akdemir, görevi devraldıktan sonra geçen bir yıllık süreçte yaptıkları ve yeni dönemde yapacakları projeleri ve çalışmaları Çamlık T V'ye anlattı. iki bin yirmi dört yılında çalışmalarımızda Doğankent-Sivas yolu üzerinde olan şirin bir beldemiz. Beklentiler yüksekti. Hızlı şekilde beldemizin nelere acil olarak ihtiyaçları olduğunun değerlendirmesini yaptık. Seçim sürecinde de vermiş olduğumuz vaatlerimiz vardı. Bunları zaman zaman hep değerlendirdik.
Siz bizim Yozgat'taki sesimizsiniz. Gerçekten elimizden geldiği kadar Çamlık T V'mizi takip ediyoruz, izliyoruz. Çünkü gerçekten medya demek bizim sesimizi duyurabilmemiz demek. Medya demek gerçekten bizim geleceğimiz. İşte Yozgat'taki olan biten her şeyi dünyaya duyurabilmemiz demek. O yüzden de siz bizim için gerçekten de çok önemlisiniz. Öncelikle teşekkür ederim, sağ olun. <clears throat> iki bin yirmi dört yılında tabii e, Doğankent konum olarak gerçekten de e, Sivas yolunun üzerinde olan şirin bir beldemiz. E, beklentiler gerçekten de çok yüksekti. E, biz hızlı bir şekilde Doğankent'in e, nelere acil olarak ihtiyaçları var, bunların değerlendirmesini yaptık ve e, seçim e, sürecinde de vermiş olduğumuz halkımıza e, vaatlerimiz vardı. Bunları zaten zaman zaman hep değerlendirdik. Seçim öncesinden eğer kazanırsak Doğankent'te şunları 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 e, yapacağız diye de insanlarımızı hep ikna etmek için uğraştık. Daha sonra da işte seçim vaatlerimiz vardı. Bunlardan olmazsa olmazı e, istihdama yönelikti. Şu anda e, malumunuz e, milletvekili sayımız da üçe düştü. Neden? Çünkü göç veren bir il olduğumuz için. Bu da neden kaynaklanıyor? Şundan kaynaklanıyor ki işte iş istihdamının ve e, işsizliğin e, en yoğun olduğu il olduğumuzdan kaynaklanıyor. Onun için de Yozgat hep göç veriyor, göç veriyor. E, biz de burada bir şeyler yapabilmek için yeni yeni projeler üretmeye başladık. Bunun içerisinde seramız var. Bunun içerisinde işte devletten alacağımız hibelerle yapacağımız şu anda bir on dönüm çileğimizi faaliyete geçirdik. Yine devlet desteğiyle aldık. Kadın kooperatifimizi kurduk. Halk eğitim merkezi açtık buraya. Halk eğitimden bir kurslar açtık buraya. Burada rölyefler yapıyoruz, tablolar yapıyoruz vesaire gibi şeyler. Bunu da yaz döneminde işte yine bu bizim seçim vaadimizdi. Yaz şenlikleri yapıyoruz. Biz Doğankent'te bu yıl nasip kısmet olursa ikincisini yapacağız. Geçen yıl Ee, Erkut Başkanımızın desteğiyle birincisini yaptık. Sorfest'te bağlantılı olarak yapıyoruz. Bu sene biz bunu iki güne çıkaracağız. Geçen sene ilk denememizdi. Bu sene ikinci. Ee, evet, Doğankent'te şurada meydanımız var, belediye meydanı. Kültür merkezimizin meydanında yapacağız. Ee, orada iki gün olmak üzere e, bu senede iki güne çıkardık. Bir günde iki gün. Ustalak çıksa işte dört beş güne de belki e, çıkabilir. Ama bu senede iki e, gün olarak düşünüyoruz. Ve çevreden bir katılımcıların, işte Avrupacılarımız, gurbetçilerimiz, okulun tat, okulların tatil olması sebebiyle e, buraya gelen Ankara'dan, İstanbul'dan gelenler var. Çünkü yazın nüfusumuz bayağı bir yükseliyor. E, o yüzden de hani insanların birlik, beraberlik, kaynaşması için bu şenlikler gerçekten de e, çok güzel oluyor. Çok e, e, iyi bir faaliyet oluyor. Çünkü biz bunu geçen yıl gördük. E, Doğankent'e belki yirmi yıldır, on beş yıldır gelmeyen e, bu aşağı Akdağ Madeni'ndeki köylerdeki insanlar bu şenlik vesilesiyle Doğankent'e yıllar sonra yeniden gelmiş oldular. Ee, <clears throat> onun için de e, işte bu halk eğitim merkezindeki ürettiğimiz şeyleri Avrupacılarımız ve gurbetçilerimize, Doğankent'in dışından gelen insanlara sunum yapacağız. Hem orada bir satış standı olarak el emeklerini sergileyeceğiz. Buradan ekonomimize bir katkı yapacağız. Hem de böyle görünüm olarak güzel bir görünüm ortaya çıkaracağız nasip kısmet olursa. Eczanemiz yoktu. Eczaneyi ilk üç ayımızda, dört ayımızda Doğankent'imize kazandırdık. Şu anda ihtiyarlarımız ve çevre köylerdeki, beldelerdeki insanlar geliyor. Doğankent'te işte ilaçlarını falan alıyor. Bunlar da gerçekten bizim için önem arz ediyor. Servis aracımız yoktu. Sorgun bize yirmi altı kilometre olduğu için, Yozgat daha uzak olduğu için insanlar çıkıyordu. Burada asfaltta saatlerce araç beklemek zorunda kalıyordu. Ben de bunların bunlardan bir tanesi de benim. Ben kendimle yaşadığım için onu iyi biliyordum. Ee, onun gerçekten e, bu hizmete Doğankent'in de ihtiyacı vardı. Gurbetçilerimiz de bu konuda bize destek oldular. Sağ olsun şu anda bir tane büyük bir servis minibüsü e, Doğankent'imize kazandırdık. Sabahları öğrencilerimizi e, direkt alıyor, okula götürüyor. Çünkü lisemiz yok bizim burada, lisemiz de kapandı. O yüzden liseye giden öğrenciler var. <clears throat> Bunları sabah götürüyor. Aynı anda da gün içinde e, halkımıza hizmet veriyor. Birkaç sefer daha yapıyor. Daha sonra da akşam gelirken de en son seferde öğrencilerimizi Sorgun'dan alıyor. E, buraya getiriyor. Çavuşlu mahallemizde bir aronya bahçesi yaptık. Aronya bahçesi yaptık. on dönüm. Orada da yine iki tane iş adamımız, iş adamımız Ankara bağlantılı buraya geldiler. Dediler biz memlekette güzel şeyler yapmak istiyoruz.
Ben de onlara belediye başkanı olarak e, destek verdim ve orada on dönümlük bir aronya bahçesi, hiç memleketimizde e, şu anda olmayan bir şey. En azından deneme safhasına geçtik ve sera projelerimiz var. Büyük yatırımcılarımız var şu anda, e, büyük projeler yapmak istiyorlar. E, ve Doğankent'te e, bizim aşağı mahalle dediğimiz yerde e, gaz gitmeyen e, mahallemiz vardı. İki tane e, böyle yol kenarındaydı. E, biz konuştuğumuzda dediler ki e, buranın işte gazı iki bin yirmi sekizden önce e, proje içerisine alamak. E, çünkü deprem bölgesine çok büyük yatırımlar gittiği için şu anda ekonomik e, bir takım e, sıkıntılar var. O yüzden de ilk önceliğimiz e, dediler deprem bölgesi. Biz de orada yine e, ikna edebildik sağ olsun e, bölge müdürümüz Kasım Bey. Bize bu konuda da gerçekten güzel bir destek verdi. E, biz de kendi kepçemizle kazıyı biz yapalım, işçilerimizi de biz kendimiz ayarlayalım. Siz de boruyu getirin, döşeyin ki en azından e, bu insanların mağduriyetini giderelim. Sağ olsun o da bize yardımcı oldu. E, biz de bunları e, gerçekleştirdik. Bu sene kış gelmeden iki bin yirmi sekize alınacak mahallemizi iki bin yirmi dördün sonunda gaza kavuşturduk. Şu anda hepsinin de gazı var. Yazın bir fitness salonu açacağız gençler için. İşte gençler şu anda gerçekten mağdur durumda. Sizin de malumunuz. E, gidiyorlar, alkol içiyorlar, işte sağda solda geziyorlar falan. Biz diyor böyle profesyonel bir e, Doğankent'e fitness salonu açarsak en azından gençler boş zamanlarını orada değerlendirir, spor yaparaktan geçirirler. Küçük bir kafeterya yapıp orada çay, kahve, muhabbet, sohbet ortamında da hem sporunu yaparlar hem de e, kötü şeyler yapmaktan e, geri kalırlar diye düşünüyoruz. <clears throat> İşte aşağı mahallede yine aynı şekilde yeni mahallemizde büyük bir kanal var. Daha önce buranın ıslah projesi ile alakalı adımlar atılmış. Tel çitler arasına alınmış e, ama yine e, işte e, perde beton ve zemini beton olmadığı için sular zaman zaman toplanıyor, sazlıklar büyüyor, çocuklar içerisine giriyor. E, böyle pislik, çamur suda oynuyorlar ve çevreye yazın e, çok pis bir koku saçıyor. E, ikinci etap TOKİ'lerimiz de bu kanalın hemen kenarına yapıldığı için yeni yerleşimler olacak. Şu anda teslimatlarını yaptık TOKİ'lerimizin. E, e, TOKİ Genel Müdürlüğü e, şu andaki e, şeylerini yaptı. Hatta yarın Cuma günü ayın yirmi ikisinde mi e, falan son bulacak. Pardon, on sekizinde son bulacak. E, yarın orada TOKİ'de kalan insanlar da bu kokulardan rahatsız olacak. Biz de bunu gittik. D S müdürümüz de sağ olsun e, bize elinden gelen yardımları, destekleri verdi. İnşallah bu senenin sonuna doğru da e, iki bin yirmi beşte e, o derenin hızlı bir şekilde ıslahını gerçekleştireceğiz. E, güzel bir ışıklandırma, Park alanları yapacağız. Yine iki bin yirmi beş e, akabinde e, <clears throat> Doğankent'te e, seramız yapılacak e, ve yaz şenliklerimiz yapılacak. Gurbetçiler Gecesi'ni organize edeceğiz. E, onları yapacağız. İşte şu anda e, sayamayacağım e, çok e, faaliyetlerimiz var. Ama e, işte bunları gerçekleştirmek çok önemli. Bende de şöyle bir huy var. Bir şeyi gerçekleştirmeden ben bunun konuşmasını sevmiyorum. Şu anda hepsi proje aşamasında. Ama gerçekleştiği zaman yine bunları sizle paylaşacağım, sunacağım. Ama bizim burada en öncülüğümüz istihdam diyoruz. Allah nasip kısmet ederse insanların gerçekten çalışabileceği, evine ekmek götürebileceği bir ortamı sağlayabilmek.
Başkanım, biz de projeler gerçekleşti, gelir haberlerimizi yaparız.
İnşallah ki kesinlikle ve kesinlikle bu projelerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman da sizi davet edeceğiz. Hep birlikte de Yozgat'ımıza duyuracağız hangi projeleri gerçekleştirdik. Hem de şöyle bir şey olur. Belediye başkanlarımızla gerçekten çok güzel bir kadromuz var. Bütün belediye başkanları Yozgat'ın hepsi birbirinden değerli insanlar. Gerçekten ben çok seviyorum hepsini de ayrı ayrı. Hepsi çok samimi, çok içten, genç olan, yeni görev alanlar var. Çok heyecanlılar. Bir de aramızda böyle tatlı bir rekabet var. Ben bir şey yaptığım zaman ya o yaptı da ben de yapmam lazım diye e, tatlı bir rekabet var. Bu da çok hoş bir şey gerçekten de. E, ki e, aramızda da böyle tatlı bir rekabet var. Benim yaptığım şey diğer belediye başkanıyla paylaşaraktan onun da bu faaliyetleri yapabilmesi için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. İnşallah Yozgat'ımız kazansın burada. Siyaseti ben daha önce de hep söylüyorum. E, hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Siyaseti bir kenara bırakıp Yozgat'ımıza bir şeyler kazandıralım. Ama bunu A parti yaptı, B parti yaptı, C parti yaptı değil. Yani halk olarak işte bugün milletvekillerimiz olarak dört tane milletvekilimiz var. Hepsi de birbirinden değerli. E, milletvekillerimiz de istişare yaparaktan Yozgat'ımıza kazandıralım da bugün Akdağ Madeni, Sorgun, Şefaatli, Boğazlayan fark etmiyor. Ama kazanan Yozgat olsun inşallah diyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.